Don't look up, yani yukarı bakma. Aslında filmi izleyince göreceksiniz. Filmde verilmek istenen mesaj kaldır kafanı ve yukarı bak. Etrafında olan bitenden haberdar ol. Kayıtsız kalma. Dünya yanıyor, sen almışsın eline telefonunu. O şarkıcı bu dizi oyuncusuyla Çin restoranda ne yemiş onu merak ediyorsun. Alo, seni yemişlerdi haberin yok be kardeşim. Çevren elden gidiyor, dünya yok oluyor. Cebindeki gidiyor, elindekini avucundakini alıyorlar. Çoluk çocuğuna temiz hava soluyacak bir dünya bırakmıyorlar. E biz seni uyandıralım mı yoksa sen uyuyarak mı yok oluşu yaşayacaksın? Sosyal medyada hashtaglere dalıyorsun, botlar yükleniyor ve bir anda pireler berber iken dev olup çıkıveriyorlar. Asıl önemli olan toplumların gözüne sokulması gerekenler en alt sıralarda kalıyor. Kimse yüzüne bile bakmıyor. Evet evet sen uyumaya devam et. Restoranda yemeğini yerken, sahilde turlarken, çekirdeğini çitleyip T V izlerken bum diye bir patlayıverecek her şey. Anlamayacaksın bile. Oysa ki anlattı değil mi insanlar bas bas bağırıp yaklaşan tehlikeleri, iklim değişikliklerini, ekonomik krizleri. Sen ne yaptın? Şaziye Hanım ne pişirmiş ona baktın. Engellerden en iyi kim atladı onu izledin. Aferin sana. Evet arkadaşlar, Don't Look Up bir Netflix filmi. Oscar'da aday, sosyal medyanın etkisi, insanların nasıl kendilerine verilenle manipüle edildiğini, dünyayı bekleyen tehlikenin nasıl magazinleştirildiğini ve en sonunda da yavaş yavaş ısıtılan tenceredeki kurbağa misali yaklaşan sonu fark edemediğini anlatıyor. Ve de o her Amerikan filminde izlediğimiz süper kahraman dünyayı kurtaramıyor. Döneme yön veren teknoloji şirketlerinin tüm dünyayı nasıl kendi çıkarları için yok olmaya sürüklediği on üzerinden on olarak anlatılıyor. Ben filmin anlattıklarını ve verdiği mesajı çok beğendim. Bir daha izler miyim? Kesinlikle izlerim. DiCaprio ve Lawrence Hollywood'daki imajlarının tersine filmde gerçeklik tarafındaki iki bilim insanı. Bu seçim bile filmin anlatmak istediğiyle son derece güzel bir paralellik kuruyor. Don't Look Up benim favorilerim içinde değil en iyi film dalında ama getirdiği eleştiri, kullandığı belgesel tadındaki görüntüler ve Jennifer Lawrence, Leonardo Di Caprio ve Meryl Streep'in etkileyici performansıyla kafa karıştırıcı olabilir Oscar için. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Yorumlar bırakmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.